Yepyeni bir bilanço sunumunda sizlerle birlikteyiz. Şirketimizin adını geçirelim. Şirketimiz Gürsel Turizm. Canlı yayınlarda konuştuk. Özellikle son bir sene canlı yayınlarda her şey düşerken Gürsel Turizm bir şekilde düşmüyordu, düzeltmiyordu. Bir bilançosunu kısaca yorumlayalım. Öz kaynakları büyümeye devam ediyor. Borçluluğu yok. Kümülatif net dönem karında %14 bir önceki seneden artış. FAVÖK, esas faaliyet karı, brüt kar ve satışlarda artış sizlerin karşısına çıkıyor. Karlılık 6'da 4, büyüme 6'da 3, borçluluk 6'da 6. Öz kaynak yükümlülük oranı çok çok iyi, %74. Dediğimiz gibi net borç bölü FAVÖK rasyosunda eksi 0,25 olduğu için çok çok anlamlı diyebiliriz ama ciddi anlamda fiyatladılar. Yine de bilançosundan kısaca bahsedelim. İştirakleri var. Detaylı analizini kendiniz yapın. Faaliyet raporuna bakın. Halka arz olduğu 2022 yılından günümüze kadar temettülerini dağıtmaya devam ediyor. Son 2 senedir de çift temettü dağıtıyor. Fonlarda 20 adetten 22 adete artış göstermişler. Bizi ilgilendiren bölüm hisse başı karlılık istikrarlı bir şekilde. Geçen sene 22, şu an 20. Bir önceki dönem 18 civarı. Hisse başı karlılık bir önceki dönemden daha iyi gelmiş diyebiliriz. Öz kaynaklarında son 2 senede 1.6 milyar seviyesinden 8 milyar seviyesinin üzerine çıkardığı için son 2 senede öz kaynak artışı dikkat çekiyor. Müthiş bir dolar grafiği var. Hiç düzeltme dediğimiz gibi böyle düzeltmeyi hiç mi yapmayacak dediğimiz şirketlerden. O yüzden TL ve dolar grafiğine çok takılmıyorum ama son bir senedeki canlı yayınlarda kendisini hissettirmiş bir Gürsel Turizm karşımıza çıkmıştı. O yüzden grafiklerine takılmayalım. Bilançolarını beklenti içerisinde kendisi bekliyor. Umarım sermaye artışlarına da ileride gider. Çünkü öz kaynakları çok ciddi artıyor. Ödenmiş sermayesi çok az, 102 milyon. Halka açıklığı %29. Bu yüzden Gürsel Turizm takip edilmesi gereken, ilerisi için de takip edilmesi gereken hisselerden diyebiliriz. Asla al sat tut tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.